Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Resulullah Efendimiz bir gün Mescid-i Nebi'de sabah namazını kıldırdı ve kısa kıldırdı. Farzı selam verdikten sonra dediler ki ey Allah'ın Resulü, çok kısa kıldırdın. Neden böyle yaptın? Dedi ki arka tarafta bir bebek ağlıyordu. Annesinin üzülmesini istemedim. Onun için namazı çok kısa tuttum dedi. Baktığımız zaman Mescid-i Nebi'ye kardeşlerim, erkeklerin olduğunu, bayanların olduğunu, çocukların olduğunu, hatta bebeklerin bile olduğunu görüyoruz. Gelin günümüzde de camilerimizi tıpkı o eski peygamberimiz zamanındaki Mescid-i Nebi gibi yapalım. Erkek olsun, bayan olsun, çocuklarımız olsun, bebeklerimiz olsun, cıvıl cıvıl yapalım. Camilerimizi çocuklarımıza sevdirelim. Değerli kardeşlerim, Rabbim camilerimizi sevdirebilmeyi, Mescid-i Nebi gibi camilerimizi cıvıl cıvıl yapabilmeyi bizlere nasip eylesin. El Fatiha.